Selamünaleyküm. Filistin El Halil şehrinde ismini İbrahim Aleyhisselam'dan alan Hazreti İbrahim El Halil Camii'ndeyiz. İbrahim Aleyhisselam'ın kabrini ziyaret edeceğiz. Sizlerin de selamını ileteceğiz kardeşlerim. Buyurun inşallah. Şöyle ziyaret edebiliriz. İbrahim Aleyhisselam'a sizlerin de selamını iletiyoruz. Rabbim haberdar eylesin. Sizleri bizleri İbrahim Aleyhisselam'ın şefaatine kavuştursun. Buraları hep dolduralım, buraları hep ziyaret edelim, buraları yalnız bırakmayalım kıymetli kardeşlerim. Bugün tarih 2024 Mayıs ayının 23'ü mü bugün? Mayıs ayının 23'ü 2024 güncel bir ziyaret gerçekleştirdik. Grubumuzla dualar ettik. Rabbim kabul buyursun. Peygamberin huzurunda çok dünya kelamı konuşmak istemiyorum. Buradaki durumdan sizleri bilgilendirmek adına konuştum. Rabbim kabul buyursun. Kameramızı içeri alalım.